Evet, şimdi dedik ki Ankara Savaşı'nda Yıldırım Bayezid çok ağır bir yenilgi aldı. Ülke dağılma tehlikesi geçirdi. 11 yıl süren Fetret Devri dediğimiz bir dönem başladı. Arkadaşlar bak, bu dönem Yıldırım Bayezid'in 4 oğlu 11 yıl boyunca kavga ediyorlar. Kim bunlar? Amasya tarafında Mehmet, onun dışında Bursa tarafında Musa, Balıkesir tarafında İsa ve Edirne, Trakya tarafında Süleyman arkadaşlar. Bu dördü kavgaya tutuşur. Dördü kavgaya tutuştuğunda ben mesela dördünü de eleştiriyorum. Yani niye eleştiriyorsun hoca diyeceksiniz. Ya arkadaş, senin baban Timur'a esir düşmüş. Sen başka bir şeyin peşindesin. Sen babanı kurtarman lazım burada. Ha, ama ülke içinde sonuçta birinin lider olması gerekiyordu. Ya bir çıkmaz aslında bu. Yani onlara da kendince de hak da vermeye çalışıyorum. Çünkü ülkede dağılacak. Yani ya birinin geçip tahta oturup o ülkeyi toparlaması lazım ya da babayı da kurtarmaları lazım. O yüzden birazcık tahtı tercih ediyorlar sevgili arkadaşlar. Ve bu kavgada aslında şöyle oluyor. En son iki kişi kalıyorlar. Kim kalıyor hocam derseniz Mehmet'le Musa kalıyor arkadaşlar en son. Musa Trakya'ya geçiyor hatta. Trakya'da hükümdarlığını ilan ediyor. Mehmet arkadaşlar Anadolu tarafında, Bursa tarafına doğru yaklaşıyor. Aslında şöyle bir teklif sunuluyor. Yani ya birimiz Anadolu'da, birimiz Balkanlar'da bu devletin iki farklı lideri olalım diye. Fakat Mehmet bunu kabul etmiyor. Mehmet diyor ki tek lider olur diyor. Ve en sonunda Mehmet Musa'yı da yeniyor ve tek başına Osmanlı Devleti'nin başına geçiyor sevgili arkadaşlar. Yani 11 yıllık taht kavgasının sonucunda tek başına ülkenin başına kim geçti? Mehmet geçti. Bunu unutmuyorsunuz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz şöyle yapalım. Şunları bir sileyim ben önce. Şimdi bu 11 yıllık taht kavgasının sonrasında Mehmet ülkenin başına geçtiğinde resmen bir enkaz devralıyor arkadaşlar. Ya çünkü 11 yıl kolay bir şey değil. 11 yıl bir ülkenin başsız kalması gerçekten zor bir şey. Bir de şeyi de unutmayın. Anadolu'da bir enkaz var ama Balkanlarda bir şey yok. Balkan halkı mesela istese Osmanlı Devleti'nden kopup bağımsızlığını ilan edebilirlerdi ya da gidebilirlerdi. Ama bir huzur, Osmanlı Devleti'nden bir memnuniyet söz konusu olduğu için Balkanlarda mesela kopuş falan görmüyoruz. Ama Anadolu'daki huzursuzluğu, o beyliklerin gidişini görüyoruz arkadaşlar. Mehmet gelip ülkeyi yeniden toparlar. Toparladığı için biz Çelebi Mehmet ya da 1. Mehmet'e ülkenin ikinci kurucusu deriz. Osmanlı'nın ilk kurucusu Osman Bey'dir. Ama dağıldı şimdi Ankara Savaşı'ndan sonra yeniden toparlayıp yeniden kurduğu için Çelebi Mehmet döneminde biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Ülkenin ikinci kurucusu. Diğer bir nokta, o hükümdar olduğunda kardeşi Düzmece Mustafa isyanıyla uğraşıyor. Onu biraz açayım size arkadaşlar. Şimdi Yıldırım'ın oğullarından bir tanesidir aslında Mustafa dediğimiz kişi. En küçük oğluydu. O Timur Anadolu'ya yönetmeye başladığında şöyle oluyor. Mehmet, Musa, İsa, Süleyman bu dördü taht kavgasını tutuşuyor.
Mustafa Küçük kendiyle birlikte Orta Asya'ya götürüyor Timur. Diyor ki bunlar diyor kendi aralarındaki husumeti bitirip ülkeyi yeniden toparlamaya kalkışırlarsa Mustafa'yı bela olarak başlarına gönderir, bir daha taht kavgasına sokarım ben bunları diyor. Dediğinde yapıyor. Bakıyor taht kavgası bitmiş, Mehmet ülkenin başına geçmiş. Bu arada Küçük Mustafa da büyümüş artık Timur'un yanında. Onun emrine bir ordu veriyor ve Anadolu'ya gönderiyor ve abisine karşı isyan ettiriyor. Bu arada abisine karşı isyan ettirdiğinde halka da diyor ki bu Mustafa geldiğinde ben de diyor bunların kardeşiyim. Benim de bu ülkeyi yönetme hakkım var diyor. Ben de bu soydan geliyorum diyor. Ben de diyor Yıldırım'ın çocuğuyum diyor. Ama Mehmet de halk ona inanmasın, ona destek olmasın diye diyor ki ya bu düzmece Timur'un diyor yanından gelmiş bir adam diyor. Benim kardeşim kardeşim değil diyor. O yüzden düzmece Mustafa isyanı diyoruz biz bunu arkadaşlar. İsyanı bastırıyor. Mustafa kaçıyor arkadaşlar. Tekrar Orta Asya'ya gidiyor. Bu arada yeniden Anadolu Türk Siyasal Birliği'ni sağlama yolunda adımlar atıyor. Ve Saruhanoğulları, Manisa civarında Saruhanoğulları diye bir beylik var. Onu Osmanlı'ya bağlıyor. Hani dağılmıştı ya bütün beylikler. Yeniden dağıldıktan sonra Çelebi Mehmet zamanında arkadaşlar ilk Osmanlı'ya bağlanan beylik Saruhanoğulları oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Bu arada Osmanlı'da ilk deniz savaşı da bu dönem yapılacaktır. Ya Osmanlı'nın arkadaşlar Orhan Bey döneminden beri bir donanması var. Deniz birliği var. Ve Karesioğulları Beyliği'ni aldıktan sonra hatırlarsanız donanma oluşmuştu. Ama kimseyle hani cesaret edip de bir deniz savaşına girişmedik. Dürüst olmak gerekirse Osmanlı o dönem hala bir kara devleti. Karada güçlü, kara ordusu iyi ama denizlerde çok güçlü değil. O dönem dünyada denizlerde Venedik, Ceneviz gibi güçlü devletler var arkadaşlar. Ve bizim Çanakkale uçlarında Çalıbey komutasında arkadaşlar Venediklerle bir savaşımız oluyor ve yeniliyoruz burada. Yani ilk deniz savaşımızı Çelebi Mehmet zamanında Çanakkale'nin önünde Venediklerle yaptık ve yenildik. Bu savaşa Çalıbey Savaşı da denir arkadaşlar. Çalıbey komutasında yürütüldüğü için. Demek ki o dönem hala denizlerde çok güçlü değiliz. İleride yükselme dönemini anlattığımda göreceksiniz denizlerde uçuk açık bir seviyeye geleceğiz. Ve yine Sultan Çelebi Mehmet zamanında Edirne tarafında bir isyan çıkıyor. Şeyh Bedrettin isyanı arkadaşlar. Bu isyan Osmanlı tarihinde ilk sosyal içerikli ve dini içerikli isyan olarak geçer arkadaşlar. Şöyle, Şeyh Bedrettin aslında dürüst olmak gerekirse isyanında şunu söylüyor. Diyor ki ya arkadaş diyor, zengin çok zengin diyor, fakir çok fakir diyor. Zenginler fakirlerle malını bölüşmelidir diyor. Ya kısacası diyor ki yarın yanağından gayrı her şey ortak olsun diyor. Yani namusumuzun dışında her şeyi beraber yiyelim içelim. İçinde neyimiz var diyor arkadaşlar. İsyan ediyor. O isyan ettiğinde tabii Osmanlı'nın en büyük alimi. Osmanlı'da ne kadar alim varsa onun Rahle-i Tedrisinden geçmişler. Onun Öğrencileri, hatta onun isyan ettiğini duyan Ege taraflarında arkadaşlar Torlak Kemal olsun, Börklüce Mustafa olsun, onlar da bu isyana destek verip onlar da isyan ediyorlar o bölgelerde. Şeyh Bedrettin isyanını Osmanlı çok güçlükle bastırıyor. Ve bastırdıktan sonra bir kural vardır arkadaşlar şeriatta. Alimin cezasını bir üst alim verebilir. Şimdi normal kadılar koskoca Şeyh Bedrettin'e ceza veremezler. Çünkü kadıların hepsi onun eğitiminden geçmiş, onun öğrencileri. O yüzden Osmanlı'da da o dönemde Şeyh Bedrettin'den daha üst bir alim olmadığı için arkadaşlar kural şunu söyler. Bu tarz durumlarda kişi kendi cezasını vermek zorundadır der. Ve Şeyh Bedrettin yargılamasını kendisi yapan bir kişidir arkadaşlar. Şöyle oluyor. Diyor ki şimdi kendi yargılamasını yapacağı zaman valla diyor ben davamda haklıyım. Hala da savunduğum şeyleri savunuyorum. Ama diyor devletin gözünde ben bir asiyim diyor. Asiliğin cezası da diyor idamdır diyor. Ve kendi idam cezasını kendisi veriyor arkadaşlar. Evet, Çelebi Mehmet döneminde bu gelişmeler olur ve kuruluş döneminin son hükümdarı Sultan II. Murat'tır arkadaşlar. Ve onun döneminden biraz bahsedip ondan sonra kuruluş dönemine noktayı koyacağız arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyeyim. Ya 2. Murat öyle çok fazla abartı, tahtta gözü olan, iktidarda gözü olan bir adam değildir. Şair bir adamdır. Çok güzel şiirler de var. Yani gerçekten. O diyor ki ya ben diyor şunu yapayım diyor sevgili arkadaşlar. Bir İstanbul, Bizans'ın elinde bir tek İstanbul kalmış. İstanbul'u alayım Bizans'ın elinden. Bir de diyor Balkan uluslarının da tehlikesinin önüne geçeyim. Hani bize saldırma ihtimallerini ortadan kaldırayım, tahtı bırakayım diyor. Planı bu. Ve İstanbul'u kuşatıyor. Bak Osmanlı tarihinde aslında arkadaşlar İstanbul'u kuşatan ikinci hükümdardır. İlki Yıldırım'da hatırlayın. Ha arada bir de Musa Çelebi de kuşatıyor ama onu hükümdar olarak saymadığımız için es geçiyorum arkadaşlar. Yani Yıldırım'dan 2. Murat hükümdar olarak kuşatıyor ama alamıyor arkadaşlar İstanbul'u. Bir de Balkan uluslarıyla Balkanlarda ufak tefek sürtüşmeler var o dönemde. O sürtüşmeleri bertaraf edebilmek için Balkan uluslarıyla bir anlaşma imzalıyor. Bu anlaşmanın adı Edirne Segedin Antlaşması'dır arkadaşlar. Ve bu antlaşmada diyor ki Balkan uluslarına, bakın diyor 10 yıl boyunca siz bize saldırmayın, biz size saldırmayalım. Sulh imzalayalım. Ve bunu imzaladıktan sonra o dönem 11 yaşlarında bir oğlu var Mehmet. İleride Fatih Sultan Mehmet olacak arkadaşlar. Oğluna tahtı devrediyor ve inzivaya çekiliyor. Yani kendisini dinlenmeye çekiyor arkadaşlar. Düşünün, kendi isteğiyle tahtı bırakıyor Sultan II. Murat. Niye böyle bir şey yaptı? Gözü gönlü çok tahtta yoktu. İkincisi tehlike de yoktu o dönemde. Yani Balkan ulusları da biz size saldırmayacağız 10 yıl boyunca diye söz verdiği için 11 yaşındaki oğluna tahtı bıraktı. İyi mi yaptı, kötü mü yaptığı şimdi göreceğiz arkadaşlar.
Bu olaydan hemen kısa bir süre sonra Balkan ulusları diyor ki 11 yaşında bir çocuk geldi Osmanlı'nın başına, biz bunu yeriz. Ve tutuyorlar arkadaşlar. Sultan Mehmet, yani 2. Mehmet, 11 yaşındaki çocuk tahttayken Osmanlı Devleti'ne saldırıya geçiyorlar. Anlaşmayı feshediyorlar. Yani 10 yıl saldırmayacağız maddesini feshediyorlar. Ve saldırıya geçtiklerinde arkadaşlar Varna Savaşı adını verdiğimiz bir savaş karşımıza çıkıyor. Ve bu savaşta Osmanlı Devleti saldırıya maruz kaldı. Ama Mehmet garibim 11 yaşındaki çocuk bir şey yapamıyor. Niye diyeceksiniz? Bir kere Yeniçeriler arıza çıkartıyorlar Mehmet'e. Yani Yeniçeriler, düşünün arkadaşlar, biz savaşmaya gideceğiz. Balkanlara gideceğiz. Adamların saldırısını bertaraf etmemiz lazım. Edirne'deyiz. Başkent Edirne o dönemde. Edirne'de bir tepenin üstüne çıkıyorlar ve diyorlar ki biz zam isteriz. Zam yapmazsan biz gitmeyiz, savaşmayız diyorlar arkadaşlar. Ve mecburen Mehmet gidiyor Yeniçerileri ikna etmeye. Diyor ki ya kurban olayım. Etmeyin, tutmayın, ayıptır, günahtır. Adamlar bize saldırmışlar. Biz savaşacağımıza siz gelmişsiniz burada 3 kuruşun hesabını yapıyorsunuz. En sonunda pazarlık, pazarlık, pazarlık ve bu pazarlığın sonrasında arkadaşlar onların Yeniçeriler 3 ayda bir maaş alıyorlar. Kültür medeniyette anlatacağız. Ulufe diye bir maaş. Günlükleri aslında 3 akçeye o dönem tekabül ediyor. Tamam mı? Yani 3 ayda bir 270 akçe civarında bir para alıyorlar. Tutuyor günlüklerini 3 akçeden 3,5 akçeye çıkartıyor. Zam yapıyor yani arkadaşlar. Ve o yüzden bu Yeniçeri isyanına da tarihte hani bir tepenin üstüne çıkıp isyan ettikleri için ve buçuk da zam aldıkları için Buçuktepe isyanı denir arkadaşlar. Buçuktepe isyanı Osmanlı tarihinde ilk Yeniçeri isyanıdır arkadaşlar. Bunu unutmayınız. Fakat tamam bunu ikna ettik, zammı yaptık da şimdi o dönem Çandarlı arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin sadrazamı. Çandarlı da rahatsız küçük yaştaki bir çocuktan, yani sadrazam kelli felli bir adam 11 yaşındaki bir çocuktan emir almaktan o da rahatsız. O yüzden Murat'a çok isteklerde, taleplerde bulunuyor. Ya etme, tutma, bak bizi bir çocuğun elinde bıraktın. Şimdi Balkanlara gideceğiz, savaşacağız. Orada da bunlar bizi perişan ederler. Bu çocuğun sözünü dinlemezler. O yüzden gel yeniden hükümdar ol diyorlar arkadaşlar. Bunun üzerine tabii bununla ilgili tarihte şöyle bir hikaye anlatılır. Mehmet'in babasına bir mektup yazdığı, baba gel ülkenin yeniden başına geç dediği. İşte hatta o mektupta şunu dediği. Eğer hükümdarsan gel ülkenin başına geç ve bu ülkeyi kurtar. Yok ben hükümdarsam emrediyorum gel ülkenin başına geç ve bu ülkeyi kurtar dediği söylenir. Yani dürüst olmak gerekirse bu mektup var mı yok mu kısmını bilmiyoruz arkadaşlar. Ama şu bir gerçek ki baba geliyor ve baba ordunun başına geçiyor ve geçtikten sonra Varna Savaşı'nı Osmanlı kazanıyor. Aradan 4 yıl geçiyor. Haçlılar bir daha saldırıya geçiyorlar. İkinci Kosova Savaşı Osmanlı ile Haçlılar arasında yapılıyor. Onu da Murat kazanıyor arkadaşlar. Yani Mehmet artık geri çekildi, hükümdar değil. Baba artık ölene kadar hükümdarlığını devam ettirecektir. Baba öldükten sonra ne yapacaktır Mehmet arkadaşlar? 19-20 yaşına geldiğinde ülkenin başına yeniden geçecektir. Bunu unutmayınız. İkinci Kosova Savaşı Haçlıların son saldırı savaşıdır dediğim gibi arkadaşlar. Ve Haçlılar burada yine ağır bir yenilgi alırlar ve bir daha Haçlı saldırısı duymazsınız benden. Bundan sonra sazı eline Osmanlı alacak. Balkan uluslarına eğer savaşılacaksa Osmanlı saldıracaktır. Yani Haçlılar saldırıdan savunmaya geçecek, Osmanlı da savunmadan saldırıya geçecektir 2. Kosova Savaşı'ndan sonra. Bunu unutmayınız. Bir de son olarak arkadaşlar burada bilmemiz gereken önemli bir mesele daha var. Osmanlı tarihinde ilk arkadaşlar Şeyhülislam ataması 2. Murat döneminde olur arkadaşlar. Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir. Molla Fenari Şeyhülislam olarak, yani dinin en tepesindeki kişi olaraktan, din işlerinin başkanı olaraktan ataması yapılır ve bundan sonra Osmanlı yıkılana kadar da Şeyhülislamlık makamı Osmanlı'da çok kıymetli bir makam olacaktır. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Bir ülkede ne hamle yapılacaksa Şeyhülislam'a dinen uygun mudur değil midir diye fetva alınacaktır önce. O uygundur denilirse yapılacak, değildir denilirse yapılmayacaktır sevgili arkadaşlar. İlk Şeyhülislamlık ataması bu dönem olduğunda unutmamanızı istiyorum. Sevgili arkadaşlar bakın, Osmanlı kuruluş dönemini 2. Murat'la birlikte ne yaptık? Bitirdik. Bundan sonraki süreç Osmanlı yükselme dönemi olacaktır. Osmanlı yükselme döneminde de Fatih'le birlikte başlayacağız. 2. Bayezid, Yavuz, Kanuni gibi arkadaşlar devam edip gideceğiz. Bu videoyu burada keselim. Bir sonraki videoda yükselme dönemiyle devam edelim isterseniz.